Ahmet, dedesinden miras kalan eski evin bahçesinde dolaşırken büyük, yaşlı bir ağaca rastladı. Bu ağaç çocukken dedesinin anlattığı masallara ev sahipliği yapıyordu. Ahmet ağacın altına oturdu ve gövdesine yaslandı. Rüzgar hafifçe estiğinde yapraklar fısıldayarak hareket etmeye başladı. Ahmet gözlerini kapattı ve dedesinin sesini duyar gibi oldu. Önce genç bir adamın aşk dolu mektuplar yazdığı bir hikaye duydu. Sonra savaş zamanında ailesini korumak için mücadele eden cesur bir kadının öyküsünü. Hepsinin ağacın altında geçtiği anlatılırdı. Ahmet bu hikayelerin zamanla unutulmasına izin veremezdi. Her hafta sonu ağacın yanına gelip defterine duyduklarını yazmaya karar verdi. Bir gün küçük kız kardeşi Elif yanına geldi ve Ahmet'in yazdığı hikayeleri merakla okumaya başladı. Birlikte yeni hikayeler uydurup kendi maceralarını ekleyerek bu geleneği sürdürdüler. Böylece eski ağacın gölgesinde kurulan bu bağ zamana direnip yeni kuşaklara aktarıldı. Ahmet ve Elif geçmişin izlerini bugüne taşımanın huzurunu yaşarken hikayelerle dolu bu ağacın fısıltıları asla susmadı. Her fısıldayış onlara yeni bir hikaye, yeni bir macera sunuyordu. Bu ağaç sadece bir ağaç değil, aynı zamanda anıların ve hayallerin saklandığı bir hazineydi.